Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar hemen yanı başımızda değerli Adana T V izleyicileri. Sayın Hocam mikrofonu e, tabii ki bugün sizin için de ayrıca bir gün. Ben bu yayına gelmeden önce dedim ki Sayın Hocam'la bir gün bir söyleşimizde hocam e, size baktığımız zaman e, meslek hayatına başladık. Daha sonra e, meslek hayatına başladıktan sonra bürokrasi olarak yine en üstte e, bakanlık müsteşarı olarak görevini sürdürdünüz uzun süre. Sonrasında milletvekili oldunuz. Çeşitli görevlerde, komisyonlarda bulundunuz ve şimdi de e, Adana'da, yani iki dönem Adana milletvekiliydiniz. Şimdi Adana birinci sıra milletvekilisiniz. Yani birinci sıra milletvekilinin sorumluluğu ve millet, birinci sıra olmanın duygularını alabilir miyim sizden?
Çok teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla bütün Adanalı hemşehrilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletmek istiyorum. Gerçekten kulağımızda kulaklık var ama buradaki coşkudan neredeyse sizi o kulaklığa rağmen duyamama tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bağışlasınlar, bazen sizi de duyamayabilirim ama duyabildiğim kadarıyla birinci sıranın sorumluluğundan bahsettiniz. E, şüphesiz çok yüksek. E, ama Adana milletvekili adayı olmak da yani sıradan vesaireden bağımsız başlı başına bir sorumluluk gerektiriyor. Çünkü Adana gerçekten Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli şehirlerden birisi. Orta Doğu'nun en önemli şehirlerden birisi. Geçmişi çok parlak ama geleceği daha parlak. Yani enerjide, tarımda, sanayide, birçok alanda, sağlıkta bölgenin gerçek bir lideri. Dolayısıyla başlı başına Adana'nın bir milletvekili adayının sorumluluğu bu kadar ağırken birinci sıranın sorumluluğu da şüphesiz ağır olacak ama biz bu ağırlığı zevkle, keyifle bu yükü taşıyacağız. Biz Adana'nın hamalı olmaya talibiz. Adana'yı kucaklamak, Adanalı'yı daha ileriye iki bin yirmi üç, iki bin yetmiş üç, yetmiş bir hedeflerine taşımak için bu sorumluluğun altına elimizi, gövdemizi koyduk. O yüzden hepimizde bu sorumluluk, bu coşku, bu heyecan var. Biz Adana için güzel şeyler yapmanın heyecanını yaşıyoruz ama bu sadece bugün yaşadığımız bir heyecan değil. Ben siyasete adım attığımdan beri o heyecanın en yakın şahidi sizsiniz.
Evet.
Yani bu heyecanı Karahisarlı'ya gittiğim zaman da duyuyorum. Tufanbeyli'ye gittiğim zaman da, Ceyhan'da da, Seyhan'da da, Yüreğir'de de, Sarıçam'da da, en ücra köşedeki Ayvacık köyünde de yaşıyorum. Merkezdeki Toros Mahallesi'nde de yaşıyorum. Dolayısıyla o heyecanı hiç kaybetmedik ve görüyorum ki bizim çok heyecanlı bir kadromuz var. İnşallah bu heyecan hem Adana'yı hem Türkiye'yi beklediği, istediği, arzuladığı hedeflere ulaştıracaktır.
Sayın Hocam diyorum çünkü daha yani siz artık e, ben e, Sayın e, sizden önce de canlı yayın yaptığımda da açılış konuşmamda da şunu söyledim. Adana tabii ki e, bu dönemde e, şu anda halen devam eden bir bakanı ve e, çok etkili milletvekilleri e, vardı. Yeni dönemde birinci sıra ve Adana hala e, o beklentiyi sürdürme gayreti içinde olacak. E, onunla gireceğim ama üç dönem ya bir dönemde üç e, e, hasılat toplayan Çukurova'nın bereketli toprakları e, AK Parti milletvekili adaylarını değerlendirirken e, teşkilatlar nasıl bir tepkiyle karşıladı sizi? Çünkü hepsi teşkilatlarda görev almış ve teşkilatların içerisinde bulunmuş milletvekili adayları. E, bunu kısaca bir değerlendirmesini alabilir miyim Sayın Vekilim?
Şüphesiz. Şimdi on dört tane adayımız var. Bu on dört adaydan iki arkadaş milletvekili.
Evet.
Birisi ben, birisi Sayın Erdinç. İki arkadaşımız hariç diğer hepsi, yani on iki kişinin on tanesi teşkilatın içinden gelen. Yani birisi kurucu ilçe başkanı, iki dönem il başkan yardımcılığı yapmış.
İlçe başkanlığı yap.
Birisi Seyhan ilçe başkanı, il S K M başkanlığı yapmış. Bir tanesi Seyhan ilçe başkanı, birisi kadın kolları il başkanı, gençlik kolları il başkanı. Kurucu, yani iki bin ikideki kurucu ak kadroların içinde il yönetiminde bulunmuş arkadaşlarımız. Dolayısıyla öteden beri teşkilatlar çok fazla kale alınmıyor düşüncesi bu listeyle ortadan kalktı. Tabii şunu da söylemem lazım. Şüphesiz bizim yüz kırk bir tane aday adayımız vardı. Her birisi çok ama çok değerliydi. En az benim kadar, benden daha fazla katkı sağlamış arkadaşlarımız. Ama ne yaparsınız ki sonuçta bir kadro kurmanız lazım. on dört kişilik bir aday listesi oluşturmanız lazım. Bazı arkadaşlarımız liste dışı gibi kalmış görünüyor ama baş bir dönem ara vermek durumunda. Şimdi listeye baktığımız zaman her bir arkadaşımızın kendilerine tevdi edilecek her görevi, ama bakın her görevi mükemmel bir şekilde yapabilecek donanımda. Dolayısıyla onların içinden bir tanesini çıkarıp bunu bakan yapalım, bunu bir başka şey yapalım diye düşünmek doğru değil. Yani bütün ekibimiz, bütün kadrolarımız her türlü görevi kendilerine düşecek. Adana için, Türkiye için, dünya için, insanlık için verilecek her görevi mükemmel bir şekilde yerine getirebilecek donanımda, kabiliyette, cesarette ve heyecandadır.
Sayın Necdet Ünüvar, Adana'da tabii ki Yeni Türkiye diyoruz. Yeni Türkiye vizyonundan bahsetti Sayın Başbakan ve Genel Başkan. Yeni Adana Yeni Adana'da neler olacak? Yani yarım kalan hastanelerimiz olmayacak, yarım kalan yollarımız olmayacak. Turizmden tarıma kadar bütün bu yarım kalmış ya da kalmamış, bitmiş bitmemiş Adanalı'nın bütün beklentilerini yeni Adana'da e, evet.
Bakın ben e, uzun uzadıya bunları konuşuruz ama Yeni Adana şunu söyleyebilirim. Sağlıkta, ticarette, sanayide, tarımda, enerjide her zaman için eskiden olduğu gibi dört büyüklerinden birisi olacak. Yani dört büyük şehirden birisi olacak. Hedefimiz bu. İhracatta büyük hedeflerimiz var. Sanayide, tarımda, sağlıkta büyük hedeflerimiz var ve o hedefler doğrultusunda çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ben Adana'nın her alanda dört büyük şehirden birisi olacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim ve iki bin yirmi üçteki en büyük hedefimiz eskiden on beş yirmi yıl önce bir çırpıda sayıldığı zaman dördüncü şehir olarak Adana sayılırdı. İnşallah iki bin yirmi üçte de hangi alanı sayarsanız sayınız dördüncü büyük şehir Adana olacak. Dört büyükten birisi olacak.
Yani dört büyük şehir aynı zamanda bölge misyonunu taşıyacak mı? Yani Adana art eskiden Çukurova dendiği zaman Adana'ydı. Mersin, Adana, Hatay, bu Osmaniye hattı artık Adana öncü şehir olma yolunda nasıl bir...
Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Adana bölgenin lider şehridir. Yanı başındaki Mersin, hemen yanı başındaki bizden ayrılmış bir il olan Osmaniye, Şirin ilimiz. Hatay, biraz ileride Gaziantep. Baktığınız zaman bu bölgenin lideri Adana'dır. Adana liderliğini tescil edecek ama bu şu anlama gelmiyor. Biz o diğer şehirlerle de bütünleşeceğiz. Onlarla imkanlarımızı bütünleştireceğiz. Hangisinde daha çok imkan varsa bir diğeri ondan istifade edecek. Dolayısıyla biz topyekün bölgesel kalkınmayı sağlamak, daha büyük hedefleri gerçekleştirmek durumundayız. Ama kabul etmek lazım ki bu bölgelerin temel lideri, değişmeyen lideri Adana'dır. Adana'nın liderliği tescillenecek, pekişecek.
Sayın Hocam, şimdi yeni Türkiye vizyonunda yeni anayasa, başkanlık sistemi, özgürlükçü, daha özgürlükçü, haklar, kişisel, ya bütün hakların, halkların eşitliği. Sayın Başbakan e, üç yüz elli sayfalık bir seçim beyannamesini bize sundu. Bu Türkiye, Türk siyasi tarihinde çok ender görülmüş bir şey. Yani kişi bunu okumaya kalksa belki yılını alacak birçok insan için, ama bütün bunları vaat eden bir AK Parti'de şu anda Adana milletvekili adayısınız. Biraz bahseder misiniz yani?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Bunu vatandaşlarımız okuyacaklardır. Ama en başta Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Demirtaş'ın bir vizyon kazanmak adına okumasını şiddetle tavsiye ederim. Bu ülke için, bu ülkenin geleceği için bir vizyon kazanmak istiyorlarsa öncelikle bu kitaptan başlayabilirler. Burada hem gelenek var hem gelecek var. Yani AK Parti geleneği geleneği reddetmeden geleceği kucaklayan bir parti. Dolayısıyla o e, şayet vesayetçi, eski Türkiye'nin vesayetçi alışkanlıklarından kurtulup yeni Türkiye'nin vizyoner çabalarına destek olmak istiyorlarsa tavsiye ederim, bu kitaptan başlayabilirler.
Her türlü engeli, her türlü zinciri kıran yeni bir Türkiye modeli, yeni Türkiye vizyonunun herhalde bir seçim beyannamesi. Bunu e, tabii ki insanlar okuyacak ama AK Parti ile Türkiye'de yaşayan ve dünyadaki bütün kendini bu ülkede hisseden herkesin yaşayabileceği bir seçim beyannamesi diye düşünüyorum.
Evet, onun için bunu gerçekleştirmek için bize milletimizin yeni anayasayı yapabilecek çoğunluğunu vermesini istiyoruz. Yani bu sayı minimum üç yüz otuzdur, üç yüz altmış yedidir, hatta dört yüzdür. dört yüz milletvekilini versinler, biz yeni Türkiye'yi kuralım. Yeni Türkiye herkesin kendisini daha özgür, daha müreffeh, daha bir ayakları üzerinde dik bir şekilde duracağı, dünyanın neresine giderse gitsin başının dik, alnının açık olacağı bir Türkiye'dir. O yeni Türkiye için e, bu beyannamenin hayata geçmesi için biz anayasayı değiştirecek bir çoğunluğu istiyoruz. Halkımızdan ve Adanalı hemşehrilerimizden bunu istiyoruz.
Yani yeni Adana dendiğinde de yeni Adana'da ilk değişimi de Adana T V olarak biz burada bu canlı yayını yaparak başladığımızı söylemek istiyorum. Bu konuda da her birinize ayrı ayrı size de özellikle çok teşekkür ediyorum Sayın e, Hocam. Çünkü Adana e, burada olmalı ki bugün Tufanbeyli burayı hissedebilmeli, Pozantı hissedebilmeliydi. Sizinle bu mesajları oralara ulaştırabilmeliydik. Bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi yerel seçimlerde e, AK Parti dört belediye ile kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, tabii ki en maksimum alabileceği oyu aldı. Bundan sonraki hedef bu sorumlulukta sanırım birebir el teması, yüz teması da size düşecek hocam.
Eyvallah. Bir defa şunu söyleyeyim. Adanalı bugün bu yerel seçimler bugün yapılsa bu sonuç çıkmaz. Çünkü Adanalı bir yılın bomboş geçtiğini biliyor. Boş sözlerle, boş laflarla, boş vaatlerle kandırıldığını çok net olarak biliyor.
Halaylarla, horonlarla, halaylarla, horonlarla, e, konserlerle geçti diyor e, şu anda değerlendirme.
Ozan kardeşim, bizim grup başkan vekilimiz ifade etmiş, bir yıl halaylarla geçti. Şimdi muhalefet de alkışlıyorum diyor ya, yani millet boş vaatlere kanmıyor. Ben inanıyorum ki Adanalı yerel seçimde AK Parti'ye verdiği dört belediyenin sayısını iki bin on dokuzda on altı belediye, bir büyükşehir, on beş ilçe belediyesiyle Telafi edecek ama yazık oldu bir yılına, yazık olacak dört yılına.
Aslında bu dönemlerde zayi olsa da e, iyi görme adına toplumun, milletin e, bunu yaşaması da gerekmiyor mu bazen? Çünkü hep rutine binmiş bütün hizmetler e, algıyı, beklentiyi de yükseliyor, yükseltiyor. Evet.
Yani biz tabii ki halkımızı suçlayamayız. Bu konuda halkımız bir karar vermiştir, saygılıyız. Ama halkımız da olanın bitenin farkında. O yüzden onu telafi edecektir. Telafi edeceği yerde yedi Haziran. Halkımız onu misliyle telafi edecektir. Yeni Türkiye yolunda AK Parti'ye ve bu ülkenin bütün dinamiklerinin önünü açacaktır.
Yeni Adana'da inşallah sahada çalışacağız Sayın Hocam. Biraz sonra Adana'yı tanıtacaklar. Adana'yı tanıttıktan sonra Adana'nın milletvekili adaylarına burada yeniden olmayı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum Adana'ya böyle e, bir de...
Arkadaşları göndereceğim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Çok sağ olun. Saygılar sunuyorum. Değerli izleyiciler, birlikteliğimiz devam ediyor Ankara'da, Arena'da. Sayın Necdet Ünüvar'la birlikteydik az önce. Yeni Türkiye'yi, yeni Adana'yı konuştuk. Sayın Necdet Ünüvar iki dönem Adana milletvekilliği yapmıştı. Şimdi de üçüncü döneminde Adana birinci sıra milletvekili adayı. Necdet Ünüvar'ı tabii sağlıkta yapılan yatırımları Adanalı biliyor ama Adana Necdet Ünüvar'ı her konuda çok rahatlıkla ulaştığı, her sorununu, her derdini sivil toplum örgütlerinden bireyin, her bir bireyin çok rahatlıkla derdini anlatabildiği bir vekildi. Bugün buna çok teşekkür ediyorum hocam.